Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanal petlerimi tanıtacağım. Bugün kanal petlerimi tanıtacağım. İlk başta petimizi çıkaralım. Arkadaşlar, ilk Halişko. Böyle binek. Birinin kanal petlerini birine vermiyorum. Birincisi Halişko arkadaşlar. Halişko da konuşuyor, konuşuyor. Konuş Halişko. Şu an utanıyorum. Evet arkadaşlar, en ağacını geldi. Tiki arkadaşlar. Tiki merhaba. Merhaba. Video mu çekiyorsun? Evet. Arkadaşlar, binek Tiki gitti. Benim adım Tiki. Neyse işte Tiki konuşuyor. Gördüğünüz gibi zaten. Üçüncüsü nerede? Üçüncüsü Mert. Merhaba Mert. Merhaba. Hepsi çok sinirli deneyince. Arkadaşlar, Barsley'i bilmiyorsunuzdur. Barsley zaten bizim şeyimiz değil. Bir de Kara var. Karahan koyacaktım. Han'ı koymayı unuttum. Kara oldu. Kara. Sen daha bebesin. Biliyorum. Çok sinirlendi. O da bir neydi ya? <laughs> Unuttum. Unuttum arkadaşlar. Son petimiz. Heh, bir de Ponçik. Merhaba Ponçik. Merhaba. Kedim de yanımda. Pamuk. Ne yapıyorsun? Neyse. Ondan sonra son kanal petim Dalin tabii ki de arkadaşlar. Dali. Merhaba. Konuşmayacak belli. Hadi konuş. Utangaç, utangaç, utangaç. Neyse. Orada bir koç gördük. Neyse. Benim kanal petlerim bu kadardı. Şimdi bilmeden petik 2019 yaptım. Burada karibu. Değerli, benim haberim yok da. Ne kadar değerli yani, karibuya ne verilir? Mesela ben karibu koysam ne vermeleri lazım? Yorumlara yazın lütfen.
Şuraya gideyim. Burada arkadaşlar bir tane sürpriz kutu göstereceğim. Bir tane ama sadece. Gerisini şuradaydı. Ben aldım. Bunun içine böyle girdiğiniz zaman. Ama sadece buradaki saatin önündekinde oluyor. Evet arkadaşlar. Barsli. Barsli konuşmayacak. Ben konuşmam falan dedi bana. Zaten Barsli benim kanal petim değil. Elif TZG'nin kanal peti. Sadece bende de aynı pet olduğu için adını Barsli koydum. Babli de var ama maalesef bende Babli yok. Şimdi Tiki'yi çağıracağım. Gel Tiki. Şimdi hem ben kanal petlerimi tanıttım hem de birazcık kutu arayalım. Veya ben size birinin yerini göstereyim. Gossip Girl ortalıkta yok. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gossip Girl ortalıkta yok. Gossip Girl nerede? Bir de Nim de geri geldi. Onların şeyini okuyalım bakalım. Bilimciyi kaybetmenin üstüne bir de aramızda aramadan döndüğümüzde tavuğu da kaybettiğimizi fark ettik. Nim de geldi ama tavuk kayıp. Hoş geldin falan diyor. Şu an oldukça karışık bir süreçten geçiyoruz. Bilimci kayboldu. Yakınlarda onu aradık ama hiçbir şey bulamadık. Admin tavuğu aramıyor. Nim de arıyor. Neden? Hemen şöyle ben bir de size Gossip Girl göstereyim. Arkadaşlar bir de şurada yılbaşının geleceğin bir kanıt ve burada bir kutu buluyoruz. Ay, bebe olmayan. Bebe olmayanlar iksir içsin. Tarifte gidip burada iksir ay. Aldım. Burada arkadaşlar o ilk gösterdiğim yerde de şey geliyordu zaten. Şey veriyor zaten orada da bir para veriyordu. Evet, ben burada böyle bir şey koymaya giderken burada Gossip Girl'ın ağlatını görmüştüm. Dedikodu.
Dedikodu medikodu yapmam ben. Oturup burada saklanacağım. Ben ortalıktan kaybolmak istemiyorum. Niye o zaman buradasın? Yani. Of, geç ya. Gör yani. Ne oldu? Ne diyor haberimiz yok. Acaba Özgüç TV bu olanları yayınladı mı? Ben gördüm yayınlamamıştı arkadaşlar. Yani bunu tek kulağımda gören ben miyim sadece? Köpek niye burada? Tiki. Gel şuraya. Hah, bunun üzerine gel. Ay. Arkadaşlar. Kedim beni ısırıyor da canımı acıtıyor bazen. Şimdi bir gizem daha göstereyim. Şimdi burada daha gel burada. Tavşan geçen güncellemede ağlıyordu. Şimdi neden gülüyor? Tiki bak bakayım bir. Ne oluyor? Görüyor musun hiç? Bakalım. Bu sefer bir dakika Tiki ya çık. İç gözgüç TV'nin dediği gibi ağlıyordu. Gülüyor şimdi. Şimdi bir güneşe çıkalım bakalım. Maalesef benim uçan bir aracım olmadığı için hemen şuradan şuraya bağlayacağım. Miyavlama ya. Video. Gideyim seni. Üf, telefon düştü. Hah, tamam arkadaşlar. Tiki gelemiyor maalesef. Etkileşim gelmez diyor. Şöyle. Kedi şaşırdı.
Bunu yapınca mı tutuyorsun? Tek ay olunca gideceğim. Burada tam neyse bir şey yokmuş gördüğünüz üzere. Zaten geldi ki. Şimdi arkadaşlar o zaman yoksa hadi geç olsun diye bekleyelim. O sırada şeyi arayalım arkadaşlar. Şu evin için.
Fatih, İstanbul'da kar yağışı başlamış.
O içini böyle dolduruyorlar ya, artık çok güzel oluyor.
Yok. Araba lastiği alman lazım ya. Kar zinciri. Hı.
Güzel ama bir tık daha yukarı çıkalım. Evden çıkarız. Neyse arkadaşlar, bekliyoruz. Herkes kroketin şeyini almış, biraz onları falan kullanıyor. Neyse arkadaşlar, bence benim kombinim nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş ama siz bilirsiniz elbette. Yani ne yaparım bilmiyorum. Ama bu kraketin üstü güzel de kuyruğunu çok sevdim. Yeni mi? Evet. Neyse arkadaşlar, böyle gezinirken belki bir şey buluruz. Bir şeyler görürüz. 5 gün be. Burada arkadaşlar bunu alın diye yapıyorlar. Alıyorsunuz, ondan sonra geri geliyor. Öyle oluyor. Sadece bu 30 bin lirada. Bu bir de eşyaları neden 25 bin lira acaba? Ben şu kanadını çok sevdim. Kanadı sadece kanadı yok. Bunun da süpürgesi var diye ben arkadaşlar süpürge istiyorum ben. Üf.
Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.